Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmalı tart yapacağız. Yani elmalı turta. Çok pratik ve çok güzel bir tarif olacak. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle iç harcından başlayacağız. Malzemelerin tüm malzemelerin net ölçüsünü açıklamaya yazıyorum. Oradan bakıp not alabilirsiniz. Şimdi iç harcından başlayalım kısım kısım olarak. Şimdi elmalarımızı soyup rendeledikten sonra ocağın üstüne alıyoruz. Sonrasında şöyle 2 yemek kaşığı kadar toz şekeri ilave ediyoruz. Evet. Ardından 1 tatlı kaşığı kadar tarçın ilave ediyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Şimdi güzelce kavuruyorum. Elmalarımız suyunu salıp çekene kadar kavuracağız. Sonrasında soğumaya bırakacağız ve hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Evet, iç harcımızı hazırlayıp soğumaya bıraktıktan sonra şimdi de hamurumuza başlıyoruz. Şöyle uygun bir kabımızı alalım. Tereyağımız var, toz şeker, yumurta, un ve kabartma tozu. Öncelikle şöyle başlayalım. Tereyağımızı bir gün önceden çıkarmanız gerekiyor ki oda sıcaklığında kendiliğinden erisin diye. Mesela ben bugün yapacağım için dünden çıkardım. Eğer siz atıyorum yarın yapacaksanız bugünden çıkartın. Bir gün önceden kendiliğinden oda sıcaklığında erisin. Eğer tereyağınız yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Ben mesela 125 gramın yarısını tereyağı, yarısını da margarin olarak kullandım. Evet. Şimdi de üzerine yumurtamızı ekliyoruz. Toz şekerimizi de ekliyoruz. Ve ilk önce bu üçünün birlikte karışımını sağlayalım. Evet arkadaşlar, bir miktar karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. İlk önce kaşıkla biraz yumuşaması geçene kadar karıştırıyorum. Sonrasında elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi unumuzun kalanını da ekliyorum. Ardından kabartma tozunu da ekliyorum.
Ve şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuzu güzelce yoğurun ki toz şekeri güzelce erisin. Bütün malzemeler iyice harmanlansın. Şimdi güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Çok güzel bir hamur elde ettik. Sonrasında güzelce yoğurduktan sonra hamurumdan şöyle portakal büyüklüğünde bir parça aldım. Ayırıyorum bunu üstü için. Sonrasında diğer kalan daha büyük olan hamurumuzu da alt tabanı için güzelce açacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açmak için şöyle bir yağlı kağıdı tezgahımızın üstüne seriyoruz. Ardından hamurumuzu şöyle üstüne koyuyoruz. Tekrardan bir tane daha yağlı kağıdımızı seriyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi şöyle bir oklava yardımıyla güzelce hamurumu açacağım. Evet, gördüğünüz gibi tepsimizin büyüklüğüne göre açacağız. Ben orta boy cam borcam kullanacağım. Şimdi güzelce açmaya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu güzelce açtık. Şöyle borcamımızın ölçüsüne, büyüklüğüne göre açtım. Ve şimdi hamurumu ayırıyorum ve güzelce tereyağı ile dibini sürdüğüm borcamın üstüne dizeceğim. Bakın arkadaşlar, hamurumu güzelce yerleştirdim. Şöyle yerleştirdikten sonra kenar kısmını bu şekilde parmaklarımızla hafifçe bastıralım ki güzelce otursun diye. Şimdi güzelce bunu yerleştirdikten sonra şöyle bir kürdan yardımıyla, bir çubukla ara ara biraz delikler açalım. Bu hamurumuzun daha güzel pişmesini sağlayacak. İç kısmının çiğ kalmaması için. Bu kadar yeterli. Evet. Şimdi de soğumuş olan iç harcımızı güzelce içine dolduralım.
Şöyle hepsini alayım. Evet. Her tarafa eşit gelecek şekilde yayalım. Evet, iç harcımızı da güzelce doldurduktan sonra şöyle bir kenara alıyoruz ve önceden kullandığımız, atmadığımız yağlı kağıdımızı tekrardan şöyle tezgahın üstüne serelim. Üstü için ayırdığımız bir parça hamurumuzu tekrardan açalım aynı şekilde. Şöyle üstünü kapatalım. Tekrardan açalım. Evet, hamurumuzu açtıktan sonra şimdi bir bıçak yardımıyla şu gördüğünüz kalınlıkta dilimliyoruz. Bu tartımızın üstüne gelecek. Şöyle bir bıçak yardımıyla veya pasta kesici aletiyle de dilimleyebilirsiniz. Çok ince de olmasın, çok kalın da olmayacak şekilde. Bu kalınlık yeterli. Evet. Şimdi de şöyle tartımı alıyorum. Ve bu dilimlediğimiz hamurumuzu alıyoruz. Bu şekilde üstüne bırakalım. Kenarlarından da birleştirelim. Yani şöyle, şu şekilde. Şimdi böyle devam edelim. Aynı işlemi uygulayalım. Şu aralıklar olacak şekilde, pardon. İnce olduğu için hamurumuz da dağılıyor. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, tartımız hazır. <clears throat> Dilimlediğim parçaları gördünüz. Hepsini düz bir şekilde, mesela ilk önce bu şekilde yaptım. Sonrasında çevirip aynı şekilde diğer tarafa çapraz gelecek şekilde yaptım. Ve bu şekilde şeklini de vermiş olduk. Fırına atmadan önce şu kenarlarını güzelce birleştirmeyi unutmayın ki birbirini tutsun. Şimdi tartımız hazır. Fırına veriyoruz pişirmeye. Her fırının pişirme özelliği farklı olduğu için hani net bir dakika süre veremeyeceğim. Bu yüzden sık sık kontrol edin. Üzeri iyice kızardıktan sonra fırından çıkartalım.
Evet, bakın tartımız çok güzel bir şekilde pişti. Piştikten sonra soğumaya bıraktım. Sıcaklığını attıktan sonra şimdi de pudra şekeri ile süsleyeceğiz. Kesinlikle fırından çıkardığınız gibi pudra şekerini sürmeyin. Çünkü sıcak olduğu için şeker eriyecektir. Bundan dolayı ilk önce soğumaya bırakıyoruz. Sonrasında süsleyebiliriz. Evet arkadaşlar, tartımız servise hazır. Şimdi servis edebiliriz. Evet, bakın arkadaşlar, tartımız servise hazır. Bu şekilde. Bakın. Şöyle de göstereyim. Muhteşem bir kıvamı var. Kurabiye kısmı ağza dağılıyor. Çok güzel, kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer siz de videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.